Merhaba sevgili dostlarım. Bugün sizlerle çok özel ve samimi bir hikayemi paylaşmak istiyorum. Uzun yıllardır hayatımı paylaştığım eşimle ilgili bir deneyim bu. Belki aranızda benzer durumlar yaşayanlar vardır. Belki de bu hikaye birilerine ışık tutar diye düşündüm. O yüzden lütfen sonuna kadar dinleyin ve düşüncelerinizi benimle paylaşmaktan çekinmeyin. Eşimle tanıştığımızda genç ve hayat doluyduk. Zaman su gibi akıp geçti. Şimdi ikimiz de yaş almış, olgunlaşmış iki insanız. Ancak geçen yıllar sadece tecrübeler değil, bazı zorlukları da beraberinde getirdi. Son zamanlarda eşimle aramızda beklenmedik bir sorun baş gösterdi. Onun için de benim için de dile getirmesi zor bir konuydu bu. Eşim, cinsel yaşamımızda bazı problemler yaşamaya başlamıştı. İlk başta bunu geçici bir durum olarak gördük, belki yorgunluk, belki stres dedik. Fakat zamanla bu durum kalıcı hale gelmeye başladı ve eşimin morali ciddi anlamda bozuldu. Onun bu halini görmek beni derinden etkiliyordu. Kendini yetersiz hissediyor, hatta bazen benden uzaklaşmaya çalışıyordu. Ben de ne yapacağımı bilemez haldeydim. Bir yandan ona destek olmak istiyor, diğer yandan nasıl yaklaşacağımı bilemiyordum. Sonunda cesaretimi topladım ve onunla açık bir şekilde konuşmaya karar verdim. Bir akşam yemek sonrası sakin bir anımızda, elini tuttum ve gözlerinin içine bakarak, "Seni çok seviyorum ve seninle her şeyi paylaşmak istiyorum," dedim. İlk başta biraz tedirgin oldu ama sonrasında içini dökmeye başladı. Yaşadığı sıkıntıları, hissettiklerini anlattı. Bu konuşma aramızdaki duvarları yıkmamıza yardımcı oldu ve birlikte bir çözüm arayışına girmemizi sağladı. İlk olarak bir uzmana danışmaya karar verdik. Doktorumuz bize, yaşın ilerlemesiyle birlikte bu tür sorunların normal olabileceğini, ancak bunun hayat kalitemizi düşürmemesi gerektiğini anlattı. İlaç tedavisi seçeneklerinden bahsetti. Ancak biz doğal yollarla bu sorunu aşmayı tercih ettik. Çünkü ilaçların yan etkilerinden çekiniyorduk ve mümkün olduğunca doğal yöntemlerle sağlığımızı korumak istiyorduk. Bu noktada ben de araştırmalara başladım. Kitaplar okudum, uzmanların yazılarını inceledim. Hatta benzer durumları yaşayan arkadaşlarımla bile konuştum. Sağlıklı beslenme, düzenli egzersiz ve stres yönetiminin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anladım. Eşimle birlikte yaşam tarzımızı yeniden gözden geçirmeye karar verdik. İlk adım olarak beslenme düzenimizi değiştirdik. Önceden hazır gıdalara, işlenmiş ürünlere daha çok yöneliyorduk. Şimdi ise taze meyve ve sebzelerle dolu bir beslenme planı oluşturduk. Özellikle antioksidan bakımından zengin gıdaları tercih etmeye başladık. Nar, yaban mersini, ıspanak gibi besinleri soframızdan eksik etmedik. Ayrıca balık tüketimini artırdık. Çünkü omega-3 yağ asitlerinin damar sağlığı için ne kadar faydalı olduğunu öğrendik.
Sonra birlikte egzersiz yapmaya başladık. Her sabah erken saatlerde yürüyüşe çıkıyoruz. Bu yürüyüşler hem fiziksel sağlığımıza katkı sağladı hem de aramızdaki bağı güçlendirdi. Doğanın içinde birlikte zaman geçirmek bize iyi geldi. Ayrıca evde hafif egzersiz hareketleri yapmaya başladık. Bu aktiviteler eşimin enerjisini artırdı ve kendini daha iyi hissetmesini sağladı. Stres yönetimi konusunda da adımlar attık. Eşim yıllarca yoğun bir iş hayatı sürdürdüğü için stres seviyeleri yüksekti. Meditasyon ve nefes egzersizleriyle rahatlamayı denedik. Başlarda biraz zor gelse de zamanla bu aktiviteler günlük rutinimizin bir parçası haline geldi. Akşamları birlikte sakin bir ortamda oturup müzik dinlemek veya kitap okumak da bize iyi geldi. Şimdi sizlere küçük bir sır vermek istiyorum. Kendi mutfağımda hazırladığım özel bir karışım var. Bu karışımın eşimin sağlığına büyük katkısı oldu. İçerisinde tamamen doğal malzemeler bulunuyor ve her biri ayrı ayrı faydalarıyla biliniyor. Bu karışımı her sabah eşime düzenli olarak veriyorum ve sonuçları gerçekten şaşırtıcı oldu. Karışımın içerisinde bal, zencefil, ceviz, tarçın, kara üzüm ve polen bulunuyor. Bu malzemeleri özenle seçtim ve doğru oranlarda bir araya getirdim. Bal doğal bir enerji kaynağı ve antioksidan deposu. Zencefil kan dolaşımını artırıyor ve iltihap önleyici özelliklere sahip. Ceviz, omega-3 yağ asitleriyle kalp ve damar sağlığını destekliyor. Tarçın kan şekerini dengeliyor ve metabolizmayı hızlandırıyor. Kara üzüm damar sağlığı için faydalı ve enerji verici. Polen ise vitamin ve mineral açısından zengin bir besin kaynağı. Eşim ilk başta bu karışımı denemekte tereddüt etti. Ancak onu ikna etmeyi başardım ve düzenli olarak tüketmeye başladı. Yaklaşık bir ay sonra fark edilir bir değişim gözlemledik. Enerjisi arttı, daha canlı ve mutlu görünmeye başladı. En önemlisi, cinsel yaşamımızda olumlu gelişmeler oldu. Bu sadece fiziksel bir iyileşme değil, aynı zamanda duygusal bağımızın da güçlenmesini sağladı. Bu süreçte iletişimin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anladım. Eşimle açıkça konuşmak, duygularımızı paylaşmak aramızdaki bağı daha da kuvvetlendirdi. Ayrıca birlikte bir sorunu aşmanın verdiği mutluluk tarif edilemez. Belki sizler de benzer durumlarla karşılaşıyorsunuzdur. Ya da çevrenizde bu tür sorunlar yaşayanlar vardır. İnanın, hiçbir sorun çözümsüz değil. Önemli olan pes etmemek ve birlikte hareket etmek. Doğanın bize sunduğu nimetleri kullanarak, yaşam tarzımızı düzenleyerek birçok engeli aşabiliriz. Bu hikayemi paylaşmamın nedeni belki birilerine faydam dokunur düşüncesi. Eğer siz de bu konuda deneyimler yaşadıysanız veya farklı önerileriniz varsa, lütfen yorumlarda benimle paylaşın.
Belki birlikte daha farklı yöntemler keşfedebiliriz. Unutmayın, yaş sadece bir sayıdan ibaret. Hayatın her döneminin kendine özgü güzellikleri ve zorlukları var. Önemli olan bu zorluklara karşı nasıl durduğumuz ve birbirimize nasıl destek olduğumuz. Son olarak, bu hikayemi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer anlattıklarım sizlere ilham verdiyse veya faydalı olduysa, lütfen düşüncelerinizi benimle paylaşın. Böylece daha fazla insanın bu deneyimlerden haberdar olmasını sağlayabiliriz. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Unutmayın, hayat paylaştıkça güzel ve her sorunun mutlaka bir çözümü vardır. Bir sonraki sohbetimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.